İbrahim Talha ne yapıyorsun annem? Sana bir sürprizi var babanın. Ne acaba? Bir getirsin. Geliyor, geliyor.
Yay!
İstediğin bir şey. Hop. Scooter. İbrahim Talha'nın bir scooter'ı oldu.
Daldım su koltuğu.
Beğendin mi?
Daldım su koltuğu.
Daldın mı? Sakin ol, sakin ol. <laughs> Sakin ol anneciğim. Dur baban çıkarsın. Baban çıkarsın. Hadi gel. Baban çıkarsın. Aa, alttan çıktı. <laughs> Evet. Oo, çok güzelmiş. Baban ayarlasın da bir bakalım. Ay, dur. Gel in aşağıya anneciğim. İn baban açsın. Bakalım. Rengi de çok güzelmiş. Vay canına. Işıklı mı?
Evet.
Nerenin ışığı yanıyor?
Tekerleği.
Vay. Gel bakayım sen de yap anneciğim, babana yardım et. Bin bakalım. İstiyordun değil mi? Ay, boyuna göre ayarlanıyormuş da anneciğim. Evet, İbrahim Talha. Bu tarafta sürem annem, tamam mı? Vay. Evet İbrahim Talha. Hadi gel özelliklerine de bakalım mı anneciğim?
Hı?
Bir özelliklerine bakalım.
Ben bunun için bunun
Gel. Onunla sürerek geliyorsun. İşte ışıklı katlanabiliyormuş. Oo, tekerleklerinde varmış ışık. Kaydırmaz taban. Boyu da ayarlanabiliyormuş. Ayarladık değil mi anneciğim? Ha, renk renk. En güzel rengini benim oğlum almış. İbrahim Talha almış babası.
siyah.
Evet, çok güzel. Bu şekilde.
Pembe mi varmış aslında? Pembe de varmış.
Pembe de mi varmış?
Evet.
Bakalım. Evet. Her rengi varmış anneciğim bak. Kırmızı, siyah, sarı, yeşil, pembe. Ama biz siyah almış baban sana. Beğendin mi?
Taş da sarıyı da beğendim çünkü.
Ayağına gösteriyorsun.
Evet çünkü.
<laughs> Hayır annem, bunun rengi de çok güzel. Değil mi?
Evet.
Beğendin mi annem?
Evet.
Tamam o zaman. Şimdi hoşça kalın de hadi anneciğim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.